Ekran kartı dünyası zor zamanlardan geçiyor. Bunun iki temel sebebi var. Tüm dünyada yaşanan çip kıtlığı ve kripto para madenciliğine bağlı stok sorunları. Çip kıtlığı istenilen miktarda kart üretimini zora sokarken madencilik ise üretilen kartların oyunculara ulaşmasını engelliyor. Ulaşabilenler ise ne yazık ki astronomik rakamlarla geliyor. Biz teknoloji tutkunları piyasanın normalleşmesini beklerken yeni ve daha güçlü ekran kartları da piyasaya çıkmaya devam ediyor. Bu videoda ilk değerlendirmesini yapacağım model onlardan bir tanesi olan benim de şahsen epeydir merak ettiğim M S I'ın Radeon R X altı bin dokuz yüz X T Gaming X Trio modeli olacak. Oldukça uzun bir isme sahip olan ekran kartı A M D'nin oyuncular için geliştirmiş olduğu en hızlı çözüm olan altı bin dokuz yüz X T'nin özelleştirilmiş kaslı bir versiyonu. M S I tarafından geliştirilen soğutma sistemine ve özel bileşenlere sahip olan karta gelin biraz daha yakından bakalım. Ekranlarınıza gelen ekran kartı M S I'ın A M D tarafındaki amiral gemisi. Hatta sıvı soğutmalı bazı modelleri bir kenara bırakırsak eğer altı bin dokuz yüz X T için yapılmış belki de en kaslı çözümlerden bir tanesi. on altı fazlı V R M yani voltaj regülasyon modülüne sahip olan ekran kartında üç tane sekiz pin P C I Express güç konektörü bulunuyor ve daha yüksek hızlar için gerekli olan beslemenin yapılması hedefleniyor. Tabi daha yüksek frekanslar yani daha yüksek saat hızları ve onun için gerekli olan daha fazla güç aynı zamanda daha iyi soğutma sistemi demek. Dolayısıyla neredeyse üç slotluk yer kaplayan ekran kartında M S I'ın Tri Frozr iki soğutma sistemi kullanılıyor. Bu sistemin üç temel bileşeni var. Aerodinamik tasarımı güncellenen yeni fan yapısında yapraklar ikişerli gruplar halinde bağlanmış durumda. M S I mühendislerine göre bu tasarım standart, yani tüm yaprakların bağımsız olduğu geleneksel fan tasarımına kıyasla daha yüksek hava akımı sağlayabiliyor. Soğutma sistemindeki ikinci önemli özelleştirme Core Pipe isimli teknoloji. Bu tasarım anlayışı ile sistemde kullanılan altı adet ısı borusunun grafik işlem birimiyle en yüksek seviyede temas kurarak çok sayıda yapraktan oluşan ısı dağıtıcı blokla olan transferin, ısı transferinin daha etkili gerçekleştirilmesi hedefleniyor. Üçüncü aşamada ise hava akımını daha iyi kontrol etmek için yapılan dokunuşlar devreye giriyor. Özellikle ısı dağıtıcı blokta yer alan yönlendirici tasarım özellikleri ve fan yapraklarının akustik katkı sağlayacak tasarımları bu noktada öne çıkıyor diyebilirim. Bunlara ek olarak hem soğutma performansını desteklemesi hem de arka taraftaki bileşenleri koruması adına devasa bir metal plaka kullanımı ve bileşenleri daha serin tutmak adına yaygın olarak tercih edilen termal petler ve ayrıca kartın yük altına girmediği durumlarda, yani serin çalıştığı durumlarda daha sessiz bir kullanım deneyimi için yapılan dinamik fanlar önemli. Dinamik fandan kastım şu: kart serin çalıştığı durumlarda fanlar devreye girmiyor, dolayısıyla gürültü yaratmıyor. Örneğin internette gezerken ya da bir doküman okurken ekran kartı yük altında olmayacağı için fanlar durmuş oluyor. Ama bir video hızlandırma esnasında ya da bir oyun esnasında tabii ki G P U yük altına gireceği için o esnada sistemin sahip olduğu üçlü fan yavaş yavaş devreye girmeye ve termal profile göre, kartın yük durumuna göre tabii ki devrini arttırmaya başlıyor.
M S I'ın Dragon Center yazılımıyla kontrol edilen ve kolayca overclock uygulanabilen ekran kartı zaten fabrika çıkışı olarak daha yüksek saat hızlarıyla geliyor. Oyunlardaki G P U hızı iki bin yüz beş megahertz olan ekran kartı G P U frekansını boost ile iki bin üç yüz kırk megahertz'e kadar çıkartabiliyor. Yani kendi sınıfındaki en hızlı modellerden birisi olduğunu söyleyebilirim. seksen tane işlem ünitesinde beş bin yüz yirmi adet paralel işlem birimine sahip olan ekran kartı iki yüz elli altı bit bellek veri yolu üzerinde on altı gigabayt G D D R altı bellekle geliyor. Görüntü aktarımı için dört tane konnektöre sahip olan kart üzerinde üç tane DisplayPort bir nokta dört ve bir tane de H D M I iki nokta bir konnektörü bulunuyor. Işıklandırmayı sevenler için kartın farklı noktalarında R G B ışıklandırma bölgeleri bulunuyor ve M S I'nin diğer ürünlerinde olduğu gibi Mystic Light ışıklandırma teknolojisi destekleniyor. Yani elinizde M S I'ye ait güncel bazı başka donanımlar da varsa tüm donanımlardaki R G B ışıklandırmayı ahenkli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabi oldukça büyük ve cüsseli bir ekran kartı olduğu için bazı kasalarda desteklenmesi gerekebilir. Zira sahip olduğu devasa soğutucu itibariyle neredeyse bir nokta altı kilo civarında ağırlığa sahip olan bir ekran kartına bakıyoruz. Dolayısıyla bazı kasalarda bazı anakartlar için P C Express slotuna zarar vermemesi adına desteklenmesi gerekebilir. İşte bu sebeple M S I bu ekran kartının kutu içeriğine bir de destekleyici kol eklemiş. İhtiyaç duyanlar ya da bu konuda endişe yaşayanlar bu kolu kullanarak karta destek olabilir tabii ki. Radeon R X altı bin dokuz yüz X T ekran kartı dünyası için en önemli modellerden bir tanesi. A M D'nin yedi nanometre üretim tekniğiyle geliştirdiği ve R D N A iki grafik mimarisini kullandığı Navi G P U'sunun en kaslı versiyonuna sahip olan ekran kartı halihazırda A M D'nin şu ana kadar geliştirmiş olduğu en güçlü ekran kartı aynı zamanda. M S I'ın videomuza konuk olan modeline baktığımız zamansa altı bin dokuz yüz X T Gaming Trio X sahip olduğu özelleştirilmiş detaylar ve özellikle de sahip olduğu kaslı soğutma sistemiyle gerçekten heyecan verici bir model olmuş. Zaten bu detaylar beni de heyecanlandırdığı için kart elime geçer geçmez sizlerle paylaşmak istedim. Evet, tüm bu detaylardan sonra artık videomuzun sonuna doğru gelirken sosyal medyada takip etmek isterseniz Twitter ve Instagram'da Erdi Özüağ ya da F X elli yedi yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip de alabilirsiniz. Eğer bu videoyu Donanım Haber'in YouTube kanalında izliyorsanız ve henüz abone değilseniz abone olmayı da değerlendirebilirsiniz. Bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.